Oksijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, koronavirüs salgını ile ilgili konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan pandemi kaynaklı vefat sayısında azalma olduğunu söyledi. Bugün Cuma namazı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan'a Türkiye'de salgının bilançosu ile ilgili görüşleri soruldu.
Değerlendirmelerini vefat sayısı üzerinden yaptığını belirten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, buna ilişkin düşüşün kendisini ümitlendirdiğini söyledi ve şunları ifade etti. Her şeyden önce bu konuda Bilim Kurulu'nun ifadeleri veya Bilim Kurulu'nun açıklamaları benim için önem arz ediyor ama ben daha çok değerlendirmeleri vefatla ilgili yapıyorum. Vefat sayılarındaki düşüş beni ciddi manada ümitlendiriyor. Mutasyonla ilgili bazı olumsuz gelişmeler var, doğru. Fakat onu da inşallah aşacağımıza inanıyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gerek okullarla alakalı gerekse restoranlarla ilgili, bunun yanında bütün açık mekanlarla ilgili bazı ekonomik gelişmeleri de göz önüne alarak adımlar atmaya gayret ettik dedi. Erdoğan, bu konuda şu anda lokantalarımızı biraz gözetleme gibi bir düşüncemiz var. Bunun için de son açıklamalarımda mali destekler noktasında bin lirayla yedi yüz elli ve beş yüz lira gibi bir desteği üç ay süreyle verme kararı aldık. Bu adımı atmakla da çok ciddi bir yükü üzerimize almış durumdayız. Çünkü şu anda küçük esnafımızı yalnız bırakamayız. Onlara gerekli desteği verdik, vermeye de devam edeceğiz dedi.
Düzce Belediyesi şehrin kalbi sayılan ve en önemli meydanlardan biri olan Cedidiye Meydanı'nı sil baştan yenilemek için düğmeye bastı.
Düzce Belediyesi, Millet Bahçesi, Modern İtfaiye Binası, kırk dokuz derslikli okul inşaatı gibi yapımı devam eden dev projelerin yanı sıra sürpriz bir proje için düğmeye bastı. Belediye Başkanı Faruk Özlü, uzun süredir üzerinde çalışılan Cedidiye Meydan projesinin detaylarını kamuoyu ile paylaştı. Düzce'nin kalbi sayılan en önemli yaşam alanlarından biri olan Cedidiye Meydanı'ndaki derme çatma yapılar bertaraf edilerek yerine modern, daha kullanışlı ve Cedidiye Camii'nin silüetine uygun iş yerleri ve yeraltı otoparkının yapılacağını söyleyen Başkan Özlü, bu meydan Düzce'nin en önemli yaşam alanlarından biri. Belediye Hizmet Binası ve Cedidiye Camii'nin bulunduğu alandaki iş yerleri derme çatma görüntüsüyle meydana yakışmayacak bir görüntü oluşturuyor. Bu projeyi hayata geçirmek için düğmeye bastık. Bölgenin tarihi dokusuna uygun olarak bu alanı sil baştan inşa edeceğiz dedi.
Projeyi açık hava görselleri ve yerel basın aracılığı ile Düzcelilere de sorduklarını, gelen tepkilerin olumlu yönde olduğunu söyleyen Başkan Özlü, yerel basınımız ve açık hava görselleriyle eski ve yeni fotoğrafları karşılaştırarak projemizi vatandaşlarımıza sorduk. Şimdiye kadar geri dönüşler olumlu yönde oldu. Kısa sürede gerekli hazırlıklarımızı tamamlayarak projemizin inşasına başlayacağız diyerek sözlerini tamamladı.
Sevgili izleyenler, Düzce Belediyesi'nin kiraya verdiği et kombinesinde olduğu iddia edilen bazı fotoğrafların sosyal medyada yayınlanmasının ardından Belediye Başkan Yardımcısı Cengiz Tuncer bir açıklama yaptı. Sosyal medyada yer alan fotoğrafların kurgudan ibaret olduğunu belirten Tuncer, görüntüleri paylaşanların bulunması ve ceza alması için yasal işlem başlatıldığını dile getirdi.
E, dün sosyal medyada boy gösteren bir video vardı. Belediyemize ait olan mezbahanenin içerisinde bazı kirli olduğu iddia edilen zeminlerin fotoğrafları çekilip bununla bir video oluşturulmuştu. Biz de tabii bu konuyla ilgili bir açıklama ihtiyacı yapma ihtiyacı duyduk. Ve daha önceleri, daha doğrusu biz belediyeye yönetime geldiğimizde yaptığımız incelemelerde bu mezbahanenin senelik sekiz yüz bin T L zarar ettiğini saptamıştık. Bizim buradaki amacımız neydi? Belediyeyi zarar etmekten kurtaralım. Zaten belediyenin tarihindeki bu hani Ocak ayında artı on yedi milyon kar elde ettik demiştik ya, onların nedeni aslında bu ufak oynamalarımızdı. Yani biz bu müdahalelerle bu belediyeyi kâra geçirdik. Fakat biz bu belediyeyi kâra geçirdiğimizde birilerinin işleyişini ya da birilerinin rantını engelledik mi? Engelledik. Ben buraya yaptığım denetimlerde, daha doğrusu baskınlarda diyeyim, bizim burada koyun kesilmediği halde içeride onlarca koyun vardı. Bazı kasaplar başka illerden aldıkları hayvanları buraya getirip bizim soğuk hava depomuzu kullanıyorlardı. Yani hani bu rant dediğim aslında belediyenin malını, elektriğini, suyunu bedava kullanma işleri. Sizi içeriği gezdireceğim. Hayal etmiş olduğumuz o iki katlı modern mezbahaneyi size anlatacağım. Sistem budur. Hayvan girdi, kesildi, soyuldu, parçalandı, iç organları alındı. Ondan sonra kes, soğuk hava deposuna geçti. Etini almak isteyen kasap da ön kapıdan aldı. Bakın şu ana kadar hiç arkayla bir işimiz var mı? Yok. Hep biz aslında ön taraftayız. Aslında kendi bertaraf etmesi gereken işi belediye niye buraya pis bırakıyor diyor ama ben zaten her sabah gelip burayı temizliyorum. Ama sen saat ikide üçte almış olduğun işkembesini buraya boşaltırsan ya da dörtte, o zaman o pislik orada kalıyor. Fakat onun da aslında sorumlusu o. Yani o işlemi yapan kiracılar. Belediyeye burada kalkıp da bunu sen temizlemedin, buraya pis bıraktın demeleri de doğru değil.
Eğitim Bir Sen Başkanı Ömer Faruk Çelebi yarı yıl tatilinin yüz yüze eğitime hazırlık dönemi olması gerektiğini söyledi.
Eğitim Bir Sen Başkanı Ömer Faruk Çelebi yaptığı açıklamada okullar yüz yüze eğitime hazır hale getirilmelidir dedi. Çelebi, bakanlık on beş Şubat tarihi itibariyle eğitimin her noktasında yüz yüze eğitimi başlatma iradesini ortaya koymuş bulunduğundan devam eden salgın süreci gözetilerek tatil döneminde bazı ivedi adımların atılması zorunludur diyerek bu çerçevede okulların yüz yüze eğitime hazır hale getirilmesi ekseninde okullara bütçe ve ödenek tahsisi yapılmalı. Okullarda güvenlik önlemleri artırılmalı. Öğrenme kayıplarının hızlı bir şekilde tespiti ve giderilmesi için ilave kurs ve ders imkanları getirilmeli. İstekleri dahilinde aşılamada öğretmenlere öncelik verilmeli. Unvan değişikliği sınavları başta olmak üzere ertelenen sınavlar bir an önce gerçekleştirilmeli. Salgın sürecinde ortaya çıkan özlük hakları kayıplarını telafi edecek yüz yüze eğitime ara verilmesi hallerine ilişkin toplu sözleşme hükmünü eksiksiz hayata geçirecek somut düzenlemeler yapılmalıdır dedi. Çelebi son olarak salgın süreci eğitim sistemi içindeki tüm paydaşlarla işbirliğine dayalı etkin bir iletişimin önemini ortaya koymuştur. Bundan sonraki süreçte bunun gereklerini yerine getirecek adımların atılması olumlu olacaktır ifadelerinde bulundu.
Sevgili izleyenler, eski milli futbolcu Emre Aşık'ı öldürmeye teşebbüs ettikleri iddiasıyla yargılanan Yağmur Aşık ve Erdi Sungur'un yargılanmasına Düzce ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Erdi Sungur tarafından ölümle tehdit edildiğini ve çıplak fotoğraflarının servis edildiğini söyleyen Yağmur Aşık, çocuklarımın babasına böyle bir şey yapmam dedi.
Düzce'de on beş Mart iki bin yirmi tarihinde cezaevi firarisi Erdi Sungur'la birlikte yakalanan eski milli futbolcu Emre Aşık'ın boşanma aşamasında olduğu eşi Yağmur Aşık'ın kasten adam öldürme suçlamasıyla yargılanmasına devam edildi. Düzce ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Yağmur Aşık savunmasında iddiaları kabul etmeyerek Emre Aşık'ı öldürmek istediği yönünde kendisine iftira atıldığını ileri sürdü. Yağmur Aşık savunmasında Erdi Sungur bana iki bin yirmi yılı Şubat ayında sosyal medyadan mesaj atarak elinde Emre'nin eşcinsel görüntüleri olduğunu ve bana vereceğini söyledi. Ben de boşanma davasında delil göstermek ve çocuklarımın velayetini almak için Düzce'ye geldim. Görüntülerin bir kısmını bana verdi. Yüzü görünen kısmını ise vermedi. Bu süreçten sonra Erdi, Emre ile FETÖ sohbetlerinden tanıştığını, bu yüzden Emre'nin adamlarının bizi öldüreceğini söyleyerek beni korkutmaya başladı diye konuştu.
Eski eşiyle birlikte üzerine iftira atıldığını, bu yüzden kötü tanındığını söyleyen Yağmur Aşık, bu sayede çocuklarımı elimden aldılar. Bunlar koordineli bir şekilde bana iftira atıyorlar. Ben çocuklarımın babasına böyle bir şey yapmam dedi. İddiaların odağındaki Erdi Sungur ise biz Yağmur'la günlük kiralık evlerde kaldık. Kendisinin hoşuna gittiği için telefonu elime verip bana çıplak görüntülerini çektirdi. Benim onu korkuttuğumu söylüyor ancak kendisi beni korkuttu dedi. Yağmur Aşık'ın avukatı tarafından yazılı savunma ve delillerin sunulması için mahkemeden ek süre ile dosyaya yayın yasağı konulması talep edilirken mahkeme heyeti ise yayın yasağını kabul etmeyerek duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.
Ve hamsi avcılığında balıkların istenen boya ulaşmaması nedeniyle getirilen kısmi durdurma kararının yedi Şubat'a kadar uzatılması balık fiyatlarını artırdı. Akçakoca'da kararın ardından tezgahlarda kilosu yirmi lira olan hamsinin fiyatı otuz liraya kadar yükseldi.
Batı Karadeniz'in önemli balıkçı limanlarından Akçakoca'da avlanma yasağının ardından tezgahlarda kilosu yirmi lira olan hamsinin fiyatı otuz liraya kadar yükseldi. Balıkçılar hamsi avı için denize açılmayı umut ettiklerini ancak kararın uzatıldığını söyleyerek Karadeniz'den hamsi çıkmadığı için Marmara'dan tezgahlara hamsi geldiğini ve fiyatların yüksek olmasının buna bağlı olduğunu dile getirdiler. Fırtına sebebiyle diğer balık çeşitlerinin de tutulamadığını belirten balıkçılar tezgahlardaki fiyatlarınsa mezgitin kilosunun yirmi ila kırk, istavritin ise otuz liradan satıldığını kaydettiler. Vatandaşların hamsi yemek, kendilerinin de hamsi satmak istediğini ifade eden balıkçılar, Marmara'dan gelen hamsi taze, güzel ama Karadeniz insanı Karadeniz'den çıkan hamsiden başka yemek istemiyor. İnşallah yedi Şubat'ta yasak tekrar uzatılmaz ve Karadeniz'den gelen hamsi vatandaşlarımıza sunarız dediler.
Sevgili izleyenler, hatıra bilet kampanyasına destek her geçen gün artarak devam ediyor. Çilimli Belediyespor'da bugün yüz adet bilet alarak kampanyaya katıldı. Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz yaptığı açıklamada, Çilimli Spor'dan genç arkadaşımızı Düzcespor'a verdik ve başarılı olacağına inanıyoruz. Bu yıl Düzcespor'un başarı yılıdır. Şampiyonluğa doğru ilerliyor ve iyi destek görüyor dedi.
Arkadaşlarımızla birlikte daha ilk idmanlarına çıkmadan önce Düzcespor'un yanında olmamızı gösterelim dedik. Yani bugün e, burada olmamız gerçekten manevi destek adına çok önemli bir şey. Maddi desteğimizde zaten imkanımız olduğunca yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bizim de yükümüz ağır. Bal Ligi'nde takım oynatmak, orada başarı elde etmek, İlimizi başarıyla temsil etmek için biz de tüm imkanlarımızı sarf ediyoruz. Bundan sonra da Düzcespor'un yanında hep olacağız. Ee, geçen yıl az önce de ifade etmiştim. Düzcespor'a genç bir arkadaşımızı verdik, Osman kardeşimizi. Onun e, daha başarılı olacağına inanıyoruz. Düzcespor'la beraber yükseleceğine inanıyoruz. Bu, bu yılda Düzcespor'un başarı yılı olduğuna inanıyorum. İnşallah bundan sonra da tam desteğimizi vereceğiz. Bu duygularla inşallah bu sezonun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Eğitim Bir Sen Başkanı Ömer Faruk Çelebi hatıra bilet kampanyasına üyelerinin de yoğun bir katılım sağladığını belirterek teşekkür etti ve Düzcespor'a şampiyonluk yolunda başarılar diledi.
Düzcespor Yönetimi tarafından başlatılan hatıra bilet kampanyasına üyelerimizden de ciddi anlamda teveccüh oldu. Bu kapsamda biz de Düzcespor Yönetimi ile irtibat kurarak hatıra bileti temin ettik üyelerimiz adına. Bu kampanyaya katılıp hatıra bileti alan bütün üyelerimize de teşekkür ediyoruz. Düzcespor'a da başarılar diliyoruz. Son zamanlarda ciddi ivme kat ettiler ve iyi bir gidişat sergiliyorlar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Düzcespor yönetimine de yapmış oldukları çalışmalardan dolayı ayrıca hasreten teşekkür ediyoruz.
Türkiye Muhtarlar Derneği Düzce Şube Başkanı Taceddin Kaval ve mahalle muhtarları bugün hatıra bilet kampanyasına destek oldular ve herkesin bu kampanyaya katılmasını istediler.
Kampanya çok güzel bir şey oldu. Düzcespor'a destek amaçlı hatıra biletlerimizi aldık. Düzcespor'a e, yardımcı olmak tabii ki Düzce e, halkı olarak e, hepimizin görevi. Diğer e, halkımıza, arkadaşlarımıza da buradan çağrı yapıyorum. Düzce'mizin vedalı ihtarı Düzcespor'a destek olup bu dönem inşallah şampiyonluğu bize yaşatırlar Düzcespor'umuzda. Bu konuda e, dileklerim bunlardan ibaret.
Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerine her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi akşamı saatler on dokuzu gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşça kalın.